Buna göre Hülya hafta içi boyunca çözdüğü matematik sorularının yüzde kaçını pazartesi günü çözmüştür? Pazartesi günü arkadaşlar 60 tane soru çözmüş. Salı günü 30 tane, çarşamba günü 40 tane, perşembe günü yine 30 tane ve cuma günü arkadaşlar 80 tane çözmüş. Toplamda ne kadar çözmüş? 60, 40 daha 100, 130, 160, 80 daha 240. Toplam 240 tane çözmüş. Bu 240 tanenin arkadaşlar pazartesi günü çözmüş olduğu soru sayısı 60 olduğu için pazartesi günü toplama göre 60 bölü 240'ını çözmüş. Yani bu da 6 bölü 24'ten 1 bölü 4'tür. Oransal olarak arkadaşlar 1 bölü 4'ünü çözmüş. Fakat bize yüzde kaçını dediği için buradaki 1 bölü 4'ü yüzde çarparsak bu da 25 yapar. Yani yüzde 25'ini diyoruz. Doğru cevabımız B seçeneği. Buna göre bu okuldaki öğretmenlerin yaşlarının ortalaması kaçtır diye sorulmakta. Arkadaşlar yaşlarının ortalamasını bulmak için öğretmenlerin yaşları toplamının toplam kişi sayısına bölünmesiyle aritmetik ortalaması yani yaşların ortalaması bulunur. Şimdi burada dikkat edilirse 4 tane öğretmen var. Her birisi 25 yaşında. O zaman 4 tane öğretmenin yaşları toplamı 4 çarpı 25'ten 100'dür. Burada ise 5 tane öğretmen var. Her birisi 40 yaşında. 5 çarpı 40'tan toplamları 200'dür yaşları toplamı. 6 tane öğretmen var. Her birinin yaşı 30 olduğu için 6 çarpı 30'dan buradaki öğretmenlerin toplamları ise yaşları 180'dir. Şu anda burada 4, 5, 6 topladığımız zaman 15 tane öğretmenin yaşları toplamını bulduk. Bunu da kişi sayısı olan yani öğretmenlerin sayısı olan 15'e böldüğümüz zamansa ortalama yaşı bulmuş oluruz arkadaşlar. 100, 200 daha 300, 300, 180 daha 480, 480 bölü 15. 3'e böldük 5, 3'e böldük 160, 5'e böldük 1, 5'e böldük 32 yani ortalama 32'ymiş yaş ortalaması. Doğru cevap C seçeneği. Buna göre 800 metreküp hacminde olan bu havuz boşken iki musluk aynı anda açıldığında havuz kaç saatte tamamen dolar diye sorulmakta. Şimdi diyelim ki arkadaşlar bu A musluğu olsun, bu da B musluğu olsun. Şimdi A musluğuna dikkat edersek 3 saatte 60 metreküp doldurmaktadır. O zaman A musluğu arkadaşlar 1 saatte ne kadar doldurur? 3 saatte 60 ise 1 saatte 3'te 1 olan 20 metreküp doldurur. B musluğu arkadaşlar 5 saatte 60 metreküp doldurmaktadır. O zaman 1 saatte B musluğu ne kadar doldurur? 60 bölü 5'ten 12 metreküp doldurur diyoruz. Bu durumda arkadaşlar ikisi beraber A ve B beraber arkadaşlar 1 saatte ne kadar doldururlar? 20 artı 12'den 32 metreküp doldururlar. 1 saatte 32 doldururlarsa 800 metreküpü kaç saatte doldururlar? İçler dışlar yaptığımız zaman buradan x eşittir 800 bölü 32. 8'e böldük 100, 8'e böldük 4, 100 bölü 4'ten cevap 25 saat olmuş olur. Yani doğru cevap C seçeneği.
Buna göre kaliteli bir kolonya elde etmek için 10 litre su ile kaç litre etanolün karıştırılması gerekir diye sorulmakta. Arkadaşlar dikkat etse burada bir doğrusal bir grafik var. Şimdi bu doğrusal grafiği ilerlettiğimiz zaman suyun kısmına baktığımız zaman suyun mesela 10 litre olduğu anda karşısına burada yani etanolün karşısında buraya hangi sayı gelmektedir? Yani bize bu sorulmaktadır. Şimdi dikkat edilirse burada arkadaşlar şu kısımda bir üçgen çizdiğimiz zaman bu üçgende 1 ile 2 arası mesafe 1 olduğu için burası 1. Şurası ise 4 ile 6 arasındaki mesafe 2 olduğu için burası 2'dir. Yani 1'e 2'dir. Yataydaki bir değişim dikeyde 2'ye karşılık gelmektedir. Şimdi bu 1'in olduğu yerden arkadaşlar mesela 10'un olduğu yere kadar bu şekilde çizdiğimiz zaman 1 ile 10'un arası mesafe 9'dur. Yani şu kısım 9 iken o zaman şuradaki kısım arkadaşlar 1'e 2, 2 katı olduğuna göre burası 9 ise burası o zaman 18 olmuş olur. Şimdi bu kısım 18 ise 4'ten sonrası arkadaşlar yani buraya kadarki kısım 18 olacağından dolayı 4'ün üzerine 18 eklersek burası o zaman 22 olur diyoruz. Doğru cevap C seçeneği. Buna göre bu okulda 12. sınıfta okuyan öğrenci sayısı kaçtır diye sorulmakta. Daire grafiğinde bütün açıların toplamının 360 olması gerekir. Burası 100, burası 80, 180. Diğer iki açının toplamı 180 olması için burası 60 olduğuna göre demek ki burasının da 120 olması gerekiyor. Arkadaşlar tamamı 360 derece. Okulda ise tamamında 720 öğrenci var. Demek ki 360 dereceye 720 öğrenci karşılık gelmektedir. Şimdi 12. sınıfların merkez açısı 120 derece olduğu için 360'a 720 öğrenci karşılık gelirse 120 dereceye kaç öğrenci karşılık gelir? Burada içler dışlar çarpımı yaparsak arkadaşlar x eşittir 120 çarpı 720 bölü 360. 720 ile 360 sadeleşirse burada 1, burada 2. 120 çarpı 2'den de cevabımız 240 olarak bulunur. Doğru cevap D seçeneği. FB taraftarı sayısı GS taraftarı sayısından 2 milyon fazla olduğuna göre BJK taraftarı sayısı kaç milyondur diye sorulmakta. Arkadaşlar FB'nin merkez açısı 130 derece, GS'nin merkez açısı 120 derece. Arasındaki fark arkadaşlar 10 derecelik bir fazlalık var FB'de. O yüzden buradaki 10 derecelik fazlalık arkadaşlar 2 milyon kişiye karşılık gelmektedir. Demek ki 10 derece 2 milyona karşılık geldiğine göre BJK'nin arkadaşlar taraftarı 100 derecelik açı olduğu için 100 derece kaç milyona karşılık gelmektedir? Buraya x dersek arkadaşlar doğru orantıdan buradan x eşittir 100 çarpı 2 bölü 10. Sadeleştirirsek arkadaşlar bu da 20 yapar, yani 20 milyondur. Doğru cevabımız E seçeneği. Buna göre Hande'nin 2023 yılı boyunca C sosyal medya hesabından yaptığı paylaşımların yüzde kaçı videodur diye sorulmakta. Arkadaşlar buradaki daire grafiğinde toplam 1800 tane fotoğraf ya da video biçimdeki paylaşım Gösterilmektedir. Şimdi burada dikkat edersek tamamı 360 derece. 360 derece 1800'e karşılık geldiğine göre buradaki C'nin merkez açısı 150 olduğu için 150 derece neye karşılık gelmektedir? İçler dışlar yaptığımız zaman x eşittir 150 çarpı 1800 bölü 360. 1800 360 sadeleşirse de burada 5, burada 1 kalır. 150 çarpı 5'ten bu da 750 yapar. Demek arkadaşlar buradaki toplam 750 tane fotoğraf ya da video biçiminde paylaşım var. Şimdi buradaysa arkadaşlar buradaki sütun grafiğinde ise 1000 tane yaptığı fotoğrafların paylaşımı var. 250'si A'da, 300'ü B'de. Demek ki topladığımız zaman 550. 1000'den çıkarırsak demek burada da 450 tanesi C'deymiş. Şimdi C'dekilerin tamamı 750 idi. Demek ki 450'si arkadaşlar fotoğraf olduğuna göre 750'den 450 çıkarsa 300 tanesi videodur. Şimdi sorulan soru C sosyal medya hesabından yaptığı paylaşımların yüzde kaçı videodur? Şimdi 300 tanesi video, tamamı 750. O zaman oranımız 300 bölü 750. Şimdi 3'e bölersek 100, 3'e bölersek 250, 25'e bölersek 4, 25'e bölersek 10, yani 4 bölü 10. Bunda yüzde kaçı dediği için burayı yüzde çarparsak arkadaşlar buradan 40 yapar, yani yüzde 40'ıdır diyoruz. Seçeneklerden doğru cevap C seçeneği. Kurutma süreci boyunca bu meyvelerin toplam ağırlığı 60 kilogram azaldığına göre bu köyde toplam kaç kilogram meyve toplanmıştır? Daire grafiğindeki bütün açıların toplamı 360 derece olduğu için arkadaşlar toplanan tüm meyvelerin kilogramına 360x dersek kayısı o zaman 120x olmuş olur. İncir 100x'i, üzümse 140x'i. Buradaki sütun grafiğinde dikkat edilirse meyve türü ve ağırlık kaybı yüzde. Yani kayısı mesela %25'ini kaybetmiş. Kayısı 120x'ti. 120x'in %25'i yani 4'te 1 arkadaşlar 30x'tir. Demek ki 30x kaybetmiş kayısı ağırlığından. Üzüm arkadaşlar %50'sini kaybetmiş. Üzüm 140x'ti. %50 yani yarısı, o da 70x yapar. İncir arkadaşlar %20'sini, 100x'in %20'si 20x. Bu da incirden giden kilogram. Toplam giden arkadaşlar kilogram 30, 70 daha 100, 120x. 120x bu da arkadaşlar 60 kilogram eşitmiş. 60 kilogram. Buradan x eşittir 60 bölü 120'den 1 bölü 2 olmuş oldu. Bu köyde toplam kaç kilogram meyve toplanmıştır? Toplanan meyve 360x'ti. X'i 1 bölü 2 bulduk. Bu durumda cevap 360 çarpı 1 bölü 2. O da 180 kilogramdır. Doğru cevabımız B seçeneği.